Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü güncel enerjimizde arkadaşlar aklımızdaki kişiden bahsedeceğiz. Aklımızdaki kişi bize karşı neler hissediyor? Bilinçaltında ne, nasıl bir boyuttayız? Söylemek istedikleri ya da gizlediği engellerimiz, blokajlarımız, e, ne gibi durumlarla karşı karşıya kalacağız? Olası gelecekte bu ilişkiyi neler bekliyor? Hadi gelin hep birlikte bakalım. Hem aydınlatalım sizi, hem düşünce okuması yapalım, hem de sorularımıza cevaplar bulsun aklımızdaki kişiden aldığımız net cevaplarla. Hadi bakalım, aklımızdaki kişi bilinçaltında senin için ben ne ifade ediyorum? Şu anda senin karşında olsaydım neler söylemek isterdim? Engellerimiz ortadan kalkacak mı? İletişimler kuracak, kurulacak mı? Bu ilişki boyutunda bizleri neler bekliyor? Ne gibi durumlarla karşı karşıya kalacağız? Hep birlikte bu açılımı yorumlayalım arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin ismini üç kere söyleyeceksiniz. Ve uyumlanmanız, uyumlanmanız için arkadaşlar aklınızdaki kişinin ismini üç kere söyledikten sonra lütfen önce de yapabilirsiniz tabii ki bunu. Abone olup tüm bildirimleri tıklamayı unutmuyoruz. Çünkü uyumlanamazsınız. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Açı açı gideceğim. Sizi bekletmek istemiyorum. Neden, niçin diyerek gideceğim ve sorularımla gideceğim için hızlı bir şekilde açılıma başlıyorum. Şimdi aklınızdaki kişi kaybetme korkusu o kadar fazla ki enerjinizde, ya giderse, ya onu kaybedersem, ya bir daha aramazsa, ben şimdi ona mesaj yazmazsam o bana yazmayacaksa, yazmaz ki. Bu tarz olaylarınız var ve o kadar çok kaybetme korku enerjisi yolluyorsunuz ki aklınızdaki kişiye. Hani siz onu o kadar çok kaybetme enerjisinde e, frekansınızı yüklediğiniz için zihninize, e, evrensel olarak aklınızdaki kişiyi bir şekilde bağlarınızın kopma ve dallanıp budaklanma gibi durumlar. Yani sıkıntıyı tekrar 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 yaşıyorsunuz alanınızda. Bir şeyleri görmezden geldiğinden şüphe ediyorsunuz ve kafanızda ve zihninizde durmadan şüpheci tavırlarla aklınızdaki kişiye yaklaşımlar sağlıyormuşsunuz. Lütfen bunu yapmayın. Bakın, zihninizde tamam geçmişte bir takım kayıplar, ayrılıklar, barışmalar, tekrar gitmeler olmuş. Ama zihninizde acaba onunla mı yazışıyor, acaba bununla mı görüşüyor gibi kurgu ve şüphe enerjisi çok e, yüklüyorsunuz zihninize. E, hayatınızda aklınızdaki kişi size kaybettiğiniz değer kaybı, ayrılık, bir takım kayıplar yaşadığınız, e, soğukluklar ve yol mesafelerinizin olduğu, ismi içerisinde H K A N arkadaşlarım, E R Z, E, M, A, L, K harfleri olan arkadaşlarım özellikle. Bakın, şüphe ettiğiniz, kuşkulandığınız bir takım olaylar sekizi vurgularda iletişimle alakalı bir konuyla ilgili ortaya çıkacak bir alanla karşı karşıya kalacaksınız. sekizi vurgular. Bu ne zaman olur? sekiz gün içerisinde olur. on sekiz Kasım olur, yirmi sekiz Kasım olur, sekiz Aralık olur, on sekiz Aralık olur, e, yirmi sekiz Aralık olur ki bu e, enerjide. İkilemde kaldığı aklınızdaki kişi iki kişi arasında kalıyor. İkilemde kalıyor. E, ve eşit enerjilerdesiniz. Aslında duygu bağlarınızda, bilinçaltınızda, düşünce ve sevgi boyutlarınızda aynı boyuttasınız. Sen onu ne kadar bir boyutta aşıksan, seviyorsan, aklındaki kişi de aynı şekilde sana o bakış açısında o değeri ve o sevgiyi gösteriyor. E, ve bana dediğim, bana şu anda yani e, diyorsun ki sen hani neden bu şekilde davranıyor? Belirsizlik. Çünkü kafası o kadar çok karışık ki iki kişi arasında kalması, iki aile arasında kalması, iki, iki döngü arasında kalması, iki kişi arasında kalması ile alakalı kısır döngü enerjisi deriz biz buna. Bir takım belirsizlikler içerisinde aklınızdaki kişi size gelmek istiyor. Tutulmaları var. Ee, hani böyle eli kolu bağlı olup da sana gelmek istiyorum ama bir sorun oluyor, gelemiyorum. Dış etkenlerden kaynaklı. Evet, o gün gelecektim ama sıkıntı oldu, gelemedim. Bu tarz kavramlar içerisinde. Mesela iletişim enerjisine e, bir takım olaylara gün ışığını çıkartmışsınız. O yüzden acabalarınız var. E, istediğiniz bir boyutta bir görüşme yaşayacaksınız, karşılaşma yaşayacaksınız. Kalabalık bir ortam enerjisinde bu karşılaşmanız. Aynı ortamda çalışıyorsunuz. Aklınızdaki kişinin şu anki enerjisini, durumunu çok merak ettiğiniz bir takım olayları var. <coughs> Size karşı bakış açısını mesela çok merak ediyorsunuzdur. İletişimlerde ne boyutta olduğunu çok merak ediyorsunuzdur. Ee, size karşı ilgi ve alakalı, size karşı güzel bir eylem içerisinde e, yakında bir iletişim kuracağınızı, eğer bu iş alanlarınızda e, tanışmışlık enerjileriniz varsa ya da çalışıyorsanız aynı ortamda bir takım belirsizlikler var ve imkansızlıklar var arkadaşlar. Bunu hani gizli saklı vurgularda ifade edecek size ve bu konu hakkında da iletişim boyutlarını kuracakmışsınız. Ama e, bir kutlama enerjisi de mesela bir e, davete, bir düğüne ya da herhangi bir özel bir günde bir kutlama mesajı atabilecek bir alan yaşatacak size. Dönemsel neden bana arkasını döndü diye çok kurgu ya da siz de dönmüş olabilirsiniz. Çünkü e, uyum içerisindeyken dönemsel kader bağlarınızda bir takım sıkıntılar yaşadınız, tutulmalar yaşadınız, olması gereken bir takım vurgularda kayıplar yaşadınız, engeller oldu, başka ikinci, üçüncü kişiler dahil oldu bu ilişkiye diyelim.
E, dönemsel arkasını dönen kişi siz olmuşsunuz. Bakış açısında böyle bir deyimi var. Hani net olarak bakarsak aklınızdaki kişinin enerjisinde seni kaybetmek istemiyorum. Eşit enerjilerde özlem ve sevgi besliyorum. Sen bana arkanı döndün. Etrafındaki insanlar senin kafanı çok karıştırdı. Sana gelmek istiyorum. Benim de çevremsel, çevre faktörlerimden kaynaklı adım atmamda sanki bir tutulmam var. Gelemiyorum. Bir şeyler terslik çıkıyor ya da bir takım sıkıntılar oluyor. O iletişimi senden bekliyorum. Evet ben diyor sana diyor sekizli vurgularda adım atacağım. Ama diyor e, bu ilişkiyi arkasını dönen kişi sen oldun. Şu anda belirsizlik, konuşmalar ve şüphe ve kaygı enerjisi çalıştırdığınız konu bu, bu alanda olduğunu da söylemek istiyorum. Şimdi daha çok neden kaybetme enerjisi içerisinde e, düşünüyorsunuz aklınızdaki kişi? Hani kaybetmek istemiyor size. E, bir takım dallanıp budaklanma, engelli, ayrılmalı, barışmalı bir takım sıkıntılarınız olmuş dedik. Sizi kaybetmek istemiyor çünkü sizi kaybetmeni, kaybetme noktasına, kaybetme korkusu yaşıyor şu anki alanında. Ve o yüzden bu kaybetme korkusunu yaşadığı için size bir adım atacak. Dönemsel siz bunu yaşamışsınız. Şimdi o kaybetme korkusu onda. Neden? Çünkü zihninizdeki o düşünceyi biraz boşlamış olabilir. Dönemsel arkanızı döndünüz. Paylaşımlarınızda, hareketlerinizde, tavırlarınızda ondaki o eylemi, sizdeki o kaybetme korkusunu aklınızdaki kişiye geçirmiş bulunuyorsunuz ve otomatik olarak kaybetme korkusu yüklediğiniz için otomatik enerjilerde diyelim size bir adım atacakmış. Yani sizi kaybetme korkusu oluşmuş şu anki enerjisinde ve size bir adım atma enerjisinde bulunacak arkadaşlar. Ee, ve e, kafanızı kuşkulandıran acabalarınız olduğu ve bir takım görüş alanında acaba biri mi var diye şüphelendiğiniz arkadaşlarım özellikle aklınızdaki kişi iş alanlarından kaynaklı görüşme alanında hani kuşku, kurgu hep böyle acabalarınız var ya, iş alanlarına alakalı görüş enerjisinde olduğu bir takım kişicikler olmuş demek istiyorum. Ama bu geçmişte yaşanan bir döngü üçlü vurgularda tekrar gündeme gelecek. Özellikle bu M, R, E harfleri, G, Ü, L, V, N harfleri olan arkadaşlarım dikkat etmesi gerekiyor. Ama sizin için düşüncesinde şu var arkadaşlarım. Evet ben seninle sonsuzluk düşündüm. Yanımda bulunanların hiçbir önemi yok. Sen benim için çok farklı bir enerjiye sahip bir kişisin diyen bir durumu var. Evet siz onun benimle iletişime geçsin artık, engeli kaldırsın, adım atsın, iletişime geçsin, neden eskisi gibi aramıyor dediğiniz noktalarda aslında aynı şeyleri düşünüyorsunuz. Ee, o da sizden beklemiş, o da size, size aramak istiyor. Evet arayacak ne vakit sekizde vurgularda. Arkadaşlar sevginiz baki, evet eşit enerjilerdesiniz. Özlem olsun, sevgi olsun, e, İlgi alaka olsun, hissiyat olsun diyelim. Ve bir takım takıntıları var aklınızdaki kişi. Şu anda diyor ki evet diyor, ben takıntılı bir insanım. Ben sana geleceğim ama belirsizlik içerisinde belki yine gelebilirim ama e, ne yaptığım ne ettiğimi ben de bilmiyorum. Yaptıklarımdan ötürü de çok pişmanlık içerisindeyim. E, bir hastane, bir hastalık şu anki enerjisinde sağlıkla alakalı ciddi bir probleminin, yani ciddi demek istemiyorum. E, sık sık baş ağrısı, vücut ağrısı, dönemsel bir sağlıkla, belki bu ailesinden gelen bir sağlık sorunu. Dönemsel size zaten oluyor. Siz sağlıkla alakalı uğraşırken otomatik olarak onun sağlıkla alakalı bir problem gündeminize geliyor. Üçe bölünmüş durumda aklınızdaki kişi. Tutarsız hareketleri olabiliyor ama uzaktan size baktığını, e, evet iletişimimiz birden bıçak gibi kesilmiş ama tekrar bu bıçak gibi kesilen iletişim enerjileri çok yakında tekrardan kurulacakmış birlikte. Ondan gelecek olan bir adımla zaten bu iletişimler kurulacak. Ama üçe bölünmesi şu boyutta: dönemsel belirsizlik, hareket tavırları, söylemleri birbirlerini tutmadığı için sizi çok böyle e, ikilemde bırakıyor. Aynı şekilde zaten kendisi de alanından kaynaklı bu ilişkide çok arafta ve ikilemde kaldığını söylüyor. Evet, onun gözünde bir şeyleri taçlandıran bir insansınız. Nerede nasıl hareket etmesini bilen bir insansınız. Birçok insan girmiş hayat enerjisine ama siz onun boyutunda çok farklı bir enerjidesiniz. Nerede nasıl oturmasını bilen, e, oturmasını bilen bir özelliğe sahip. Yani nerede nasıl hareket etmesini bilen bir insansın benim için. E, otoriter bir yapınızın olduğunu, özellikle aklınızdaki kişinin e, dönemsel bir mahkemelikle alakalı bir durumu var. Beklediği bir beyaz bir kağıt, gitmek istediği bir e, olay, olay e, girmekten korktuğu bir devre. E, bu nedir? Hani başından bir sıkıntı geçmiştir, bir ceza gelmiştir. Bunun sıkıntısı yaşıyor şu anki alanında. E, bundan birazcık ürpermiş ve sıkıntısı bu dalda. O yüzden belirsizlikler ve dallanıp budaklanması ve görüşmelerde, iletişimlerde gecikmeler olmuş olduğunu söylemek istiyorum. <clears throat> Sen benim hayatımdayken sana sadıklık enerjisi çalıştırıyorum. Dönemsel üçe bölünme, bölüş, yani aylık çalıştırdığımızda da görüşme alanımda bir takım olaylar oldu. Bunun pişmanlığını yaşıyorum dönemsel. Bir davet, bir kutlama gibi durumlarda size karşı bir sürpriz yahut bir e, pakette geleceğini söyleyen bir aklınızdaki kişi olduğunu söylemek istiyorum.
Aklınızdaki kişinin şu anki e, enerjisi bu boyutta arkadaşlarım. Ama bazı arkadaşlarımızın eğer aklınızdaki kişiyle dönemsel aynı evi paylaştıysanız, e, gitgelli bir ilişki içerisindeyseniz ve yaptıkları hareketler sizin canınızı gerçekten son zamanlarda çok sıktıysa ve siz karmik döngülerde kaldıysanız, geçmişteki yaşamış olduğunuz acabalarınızın, kuşku duyduğunuzun, kurgulandığı, kuşkulandığınızın demek istiyorum. Bir takım olaylar var ve bu sizin hanenizin içerisine girmiş durumda. Ee, özellikle bir e, valide enerjisi gösterdi. Ee, size gelme, gelen yolları e, kayıp enerjilerine sürükleyen sebeplerden bir tanesi e, bazı arkadaşlarımızın evlilik a, valide enerjisi. Bu ilişkide siz ciddi bir boyuta adım atmak istiyorsunuzdur. Aileden kaynaklı yahut annesinden ya da sizin annenizden kaynaklı bir takım problemler yaşadınız ya da bu adıma girdiniz ama bir takım anlaşmazlıklar ve uzman, uz, yani uzlaşamadığınız bir takım olaylar olmuş. E, ikiye bölünmüşsünüz ve tartışmalarınız bunlardan kaynaklı olduğunu da söylemek istiyorum. Olası gelecekte evet boşluklar yaşamışsınız. E, bu boşluk enerjileri ikiniz de yaşıyorsunuz. Evet, hayatımda çok derin boşluklardayım. Nasıl, nasıl ne yapacağımı bilemiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Ama ikinizin enerjileri de bu yönde. Dönemsel e, istediğiniz tek şey benim değerli olduğumu çevrendeki insanlara göster. Tanıştır. Yani ben senin gözünde neyim, ne, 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 ne hissediyorsun? Yani bana değerli olduğumu hissettirmeni istemiştim sadece demişsiniz. Diyor ki benim gözümde sen değerliydin ama değerli olan bir kişi daha var. Yani şimdi ikilemde kaldığı kişiler var ya, değerlisin ama benim için değerli olan bir kişi daha var eğiliminde olan bir aklınızdaki kişi. O yüzden üçe bölünüyor. Ama artık aydınlanmalar yaşayacaksınız bu ilişki vurgularında. Ne gibi? Artık hani ben bu beraberliği devam edeceğim. Bana nasıl boyutta geleceksin? Değerli bir şekilde mi geleceksin? Değer, boşlukta mı geleceksin? Hani bunun bir aydınlanmasını yaşatacak size ama istediğiniz bir boyutta geleceğini de söylemek istiyorum. Hayalleriniz hep olası gelecekle alakalı, gideceğiniz yollarla alakalı, sosyal çevrenize kadar duyurduğunuz özel bir anınız, güzel bir döngünüzde bir takım böyle o gün çok harika bir gün geçiriyorsunuz ama bir şeye an, güzel bir anınızı bir şeyle paylaştığınız zaman da sıkıntılar yaşıyormuşsunuz. Etrafınızdaki olumsuz frekansları hemen üzerinize çekiyorsunuz. Ee, arkadaş ortamlarınızla alakalı dikkat etmeniz gereken bir takım uyarı mesajlarınız var olası gelecekte.
Aklınızdaki kişi aslında diyor ki evet ben çakallıklar ve kurnazlıklar yaptığımı sandım, yanılmışım eyleminde olduğu bir döngü içerisinde. Sana karşı sevgimi, tüm kalbimi sana göstereceğim. Bak göreceksin seni nasıl aydınlatacağım. Ee, aynı evin içerisinde tekrar kalma enerjisinde bulunacağız. Ee, şu anda sağlıkla alakalı ciddi problemler yaşıyorum. Ee, arkadaş olsun, çevresi olsun, ailesi olsun bir sağlıkla ilgili bir, bir sorunu kafaya takmış durumda. Bunun çözümlenmesini isteyen, özellikle de diyor bir mahkemesi olan arkadaşlarımızın durumu birazcık sıkıntılı bir döngüde olduğunu söylemek istiyorum. Evet, e, olası gelecekte arkadaşlar e, bu ilişkide e, eğer ciddi bir boyut enerjisinde olacak olan arkadaşlarımız var. Ailelerle tanışma, sorun çıkartan insanları devreden çıkartma, bu ilişkide değer gördüğünüzü anlayacaksınız. Çünkü sizin değerli olduğunuzu anlayan, pişmanlık içerisinde gelecek olan, sevgiyle gelecek olan bir aklınızdaki kişi var. Dönemsel bir boşluktasınız. Size karşı ilgisini, alakasını gösteremeyen aklınızdaki kişi, merak ettiğiniz o döngülerde, mesela geçmişte bir beraberlik yaşadınız. Şu an hayatında başka bir insan var ve siz sizin de aynı şekilde hayatınıza yeni bir insan almışsınızdır. Durumunu çok merak ediyorsunuzdur. Sosyal çevreden gelecek olan haberlerle beraberinde onunla ilgili e, şu anda sıkıntılı bir süreçte olduğunu, sağlıkla alakalı olsun, problemleriyle olsun durumlarını duyacakmışsınız. Evet arkadaşlarım, olası gelecek vurgularda e, valide, yani e, ilişkiyi onaylamayan bir anne ya da valide olan bir kadın, anne olan bir kadının sıkıntılı bir vurguda çakallıklar ve kurnazlıklar çalıştıracak bir devre içerisinde olacağını söylemek istiyorum. Dikkatli olmanız gerekiyor. Evet, size değer veriyor ama validesine de çok değer verdiğini, ev enerjisinde olduğunu, bakın burada bir evle alakalı taşınma, etme, bir takım değişim enerjisinde olduğunu da söylemek istiyor kendisi. Ama ben sizin aynı evin içerisinde bulunacağınız bir nokta kavramında olduğunuzu söylemek istiyorum. Bir küslük varsa tekrar barışacaksınız. E, ilişkiyi ciddi bir boyuta taşıyacaksınız ama çok belirsizlik bir döngüde olduğunu söylemek istiyorum. Sıkıntı süreçler yaşayacakmışsınız olası gelecekte. Bu ev ortamında, aynı evde yaşıyorsanız, e, evliyseniz diyelim ya da aynı evi şu anda paylaşıyorsanız ya da dönemsel aynı evi paylaştıysanız sıkıntılı bir süreçte karşı karşıya kalmışsınız ama tekrar gücünüzü göstereceksiniz. Evet diyor, aileyle alakalı, anne olan, valide olan bir kadınla alakalı bir sıkıntınız varsa bu çözüme kavuşacak. E, aklınızdaki kişiyle alakalı derin boşluklarda bir yalanı yakalamışsınız. Bundan dolayı da e, pişman mı eyleminde evet Size durumu izah edecek bir konuyla gelecekmiş. Pişmanlık da gelecekmiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aklınızdaki kişi kendi işinin patronu yahut bir baba, baba bir karakterse e, yapmış olduğu bir takım utanç enerjisi var arkadaşlar. Yani bu nedir utanç enerjisi? E, size yaşı söylediği bir cümle, yap, yaşattığı bir olay, bundan dolayı çok pişmanlık yaşayan bir enerjisi var ve bunun, e, ve tekrar kader bağlarınıza giriş enerjisi altında bulunacağını söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlarımızın aklındaki kişi dönemsel kaçış enerjisinde ama bu dönemsel e, dönüp dolaşacağı yer sizin yanınız, sizin kollarınız. Size karşı sevgi besleme enerjisi var. Bakın hep sevgi, hep sevgi kartlarını gösteriyor. Diyor iki gönül bir olunca ne diyoruz? <laughs> Gerçekten çok büyük bir aşk var. Belki bu aşk geçmişten gelen bir aşk. Şu anda güncel enerjinizde aklınızdan çıkartamadığınız bir takım olaylarınız var. Bazı arkadaşlarımız sıkıntılar yaşamış, ayrılıklar yaşamış. Dönemsel hayatlarınızda farklı boyutlara girmişsiniz. Ama kalbinizin bir attığını ve sevginizin hiç azalmadığı bir boyut içerisinde olduğunu söylemek istiyorum. Sizin için çabalayacak, aslında sizinle konuşmak istiyor, görüşmek istiyor ve sekizli vurgularda mutlaka bunu yaşayacak ve görüşeceksiniz ya da karşılaşacaksınız. Ortak arkadaş, siz tanıyan, aklınızdaki kişiyi tanıyan bir takım kişilerle alakalı haber alamıyorsanız yakında o kişilerle ilgili haberler ve ya, haberler ve iletişimler alacakmışsınız. Evet diyor, yapmış olduğu bir takım kalp kırıklıkları var, hatalar var. Bunların farkında ve bunu telafi etmek için kapınıza geleceğini de söylemek istiyorum. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık ve ışıkla kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.